Yani bu anlattığım olayları makro derecede inceleyen ve bunun hakkında yazılar yazan bu işin kralıdır Ahmet Akarlı. Bu işi yapan başka bir yer daha var abi. Bunda başarılı olan Rusya. Rusya'da enflasyon biliyorsun. Ha, bu savaş öncesi tabii.
Hatırla.
Şimdi
Ama politika faizini 9'dan 18'e çıkarmıştı. Nubilyana mı, Nabulyana mı artık nasıl telaffuz edilirse ve Putin hiç laf etmedi.
evet. Çünkü ikili, ikili, ikili Barış.
Sonra indirdi ama.
Her şey ikili hayatta. Maliye politikası, para politikası beraber. Biz şu anda o ikili politikayı tekli uygulayıp, yani %50'sini uygulayıp bir yere varmaya çalışıyoruz. Ve bana her zaman verilen cevap bu oluyor. Abi seçimler var. <laughs> Ya bu bunun cevabı mı ya? Ya bu bunun cevabı, bak Barış, ben ülkemizde anlıyorum. Böyle inşaat ekonomisi, büyük holdinglerin yönettiği ekonomi filan zannediyorlar. Hayır abi. Türkiye'deki istihdamın %60'ı küçük ve orta ölçekli işletmelerden gelir. Yani 100 kişiden 60'ı ülkemizde bu tip işletmelerde, KOBİ dediğimiz işletmelerde görür. KOBİ dediğimiz işletmelerin her zaman bir sermaye ihtiyacı vardır, değil mi? Her zaman. Ve bu KOBİ'lerin bankacılık sistemiyle birebir, yani banka sistemindeki kredi büyümesinin her zaman neden Türkiye ekonomisiyle bu kadar korele olduğuna işaret eden çalışmalar yayınlanır, bundandır. Çünkü krediler arttıkça KOBİ'ler iyileşmeye başlar. Bak biz musluklar açılır.
Musluklar açıldıkça. KGF'ler vesaire hatırla.
Çok haklısın. Musluklar orada insanlar zanneder ki, bak insanlar zanneder ki Koç Holdingler, Anadolu Holdingler, Sabancılar, Alarkolar için açılıyor. Hayır abi. Onların hiçbir şeye ihtiyacı yok zaten. Onlar operasyonlarıyla dönüyor. Asıl dönmeyen burası. Bak asıl dönmeyen burası benim anlattığım. Şimdi bu çerçeve içinde, tabii ben şimdi borsadan buraya şunun için geldim. Borsadan ben bu zaman korkmaya başlarım dediğim, eğer AKP yönetimi buna bir karar alır, abi biz enflasyonla gerçekten mücadele etmeye başlıyoruz derse, Biz ilk kötüleşmeyi burada görürüz.
Şimdi bu tabloda altın talebi de yüksek ülkemizde.
Bir.
Bu hafta Ekonomi Gazetesi'nin manşet yanı haberi darphane ikinci vardiyaya geçti. Hafta sonunda çalışmaya başladı. Çünkü müthiş bir fiziki altın talebi oluşmuş kapalı çarşıda.
Ne oldu? Evet.
Yani
Döviz talebinden daha çok altın talebi var zaten. Bu hani kapalı çarşıyla banka arası %3'e açıldı filan diyoruz.
evet.
Asıl yani döviz talebinden daha çok vatandaşta altın talebi var.
Şimdi böyle bir altın ortamı, işte JP Morgan'ın bugün tahmini vardı.
Var.
Ons için sene sonu 2500 dolar diyor. Bu hafta Amerikan enflasyonu geldi. Bir çıt beklentinin hafif üzerinde 3.1 beklenirken 3.2. O gün biraz sallandı altın ama sonra yine biraz toparlandı. Böyle bir yine seçime doğru giderken <laughs> deyip sana sorayım. Ne diyorsun altın için?
Altın talebi artarak devam eder bireysel tarafta. Hiçbir değişiklik olmaz. Yalnız küresel altın fiyatları için şu anda benim her zaman altını incelerken altın gümüş rasyosuna bakmak lazım. Şu anda 90'lar yani 91 seviyesindeydi baktım. Barış, bu arada gümüş ciddi şekilde geri kaldı altından. Bunun tabii değişik nedenleri var. Konuşulabilir ama altın ETF'lerindeki alımlar güçlü şekilde devam ediyor. Yani burada senin de çok doğru dediğin gibi yabancı kurumların yazdığı emtia raporlarında da altın öne çıkıyor. Ama şu fiyatlamadan ben yani Türk halkının altın alışını gayet normal karşılıyorum ama yani bana rasyo burada biraz da gümüşe bakılması gerektiğini gösteriyor.